Sevgi İzleri. Oruç Devresi Okumaları.
Bir uyarı. Bugünkü metnimiz İncil'in Markos kitabı 11. bölüm 12 ile 14 ve 20 ile 21. ayetlerinden. Ertesi gün Beytanya'dan çıktıklarında İsa acıkmıştı. Uzakta yapraklanmış bir incir ağacı görünce belki incir bulurum diye yaklaştı. Ağacın yanına vardığında yapraktan başka bir şey bulamadı. Çünkü incir mevsimi değildi. İsa ağaca, "Artık sonsuza dek senden kimse meyve yiyemesin," dedi. Öğrencileri de bunu duydular. Sabah erkenden incir ağacının yanından geçerlerken ağacın kökten kurumuş olduğunu gördüler. Olayı hatırlayan Petrus, "Rabbi, bak, lanetlediğin incir ağacı kurumuş," dedi. Bu İsa'nın tuhaf bir mucizesi. Yaşam yerine ölüm getirdiği tek mucize. Ama İsa'nın ölümünden 4 gün önce gerçekleşmesi oldukça anlamlı. Tanrı halkına son bir uyarı. Bu olayı anlamak için İsrail'de yetişen yaygın incirleri bilmeniz gerekir. Yılda 2 kez hasat verir, en önemlisi Ağustos veya Eylül'de olanlardır. Ama öncesinde fısıh zamanında daha küçük bir hasat olur. Pek ürün yoktur ve yetişmiş olanları bile toplamaya değmez. Ama yine de daha iyilerinin geleceğinin bir garantisidir. Bu dönemde incir vermeyen bir ağaç, ürün vermeyecek demektir. İsa, Tanrı halkını uyarıyor. Kalitesi düşük olsa bile Tanrı bakmaya geldiğinde hiç meyve bulacak mı? Meyvelerimiz günahla lekelense bile o meyveler İsa'ya ait olduğumuzun kanıtıdır. Günahlarımız için ölen İsa Mesih'e güveniyoruz. Çünkü kutsal ruh bizi yaşayan ağaçlar yapmıştır. Dua edelim. Ey Rab, kutsal ruhunla beni verimli kıl. Amin.